Merhaba değerli arkadaşlar. Sıradaki paramız yirmi yeni Türk lirası. Evet arkadaşlar, bu parayla ilgili bilgileri sizlere sunmak istiyorum. Basılan adet sayısı yedi yüz seksen milyon dokuz yüz yetmiş bin adet. Basılan seriler A, B, C, D, E, F, G, H ve I serileri. Evet arkadaşlar, şöyle genel olarak bakacak olursak A serisi sıfır bir ve doksan arası çili on dolar. B sıfır bir ve doksan arası seri olanlar dokuz dolar çilleri. Evet, C sıfır biri yüz dolar. C sıfır iki takım çok temizse on beş dolar, çiğ ise üç yüz dolar. Evet, C sıfır üç ve doksan arası sekiz dolar çil olmak kaydıyla. D sıfır bir ve doksan arası olanlar yine sekiz dolar çilleri. Evet, E sıfır bir ve doksan arası olanlar çili sekiz dolar. F sıfır bir ve otuz altı, otuz sekiz ve doksan arası olanlar çilleri sekiz dolar. F otuz yedi takım arkadaşlar, buna dikkat. Temizi elli dolar, çok temizi yüz elli dolar, çiğ ise iki bin beş yüz dolardır. Evet, filigranlı ve filigransız olmak üzere. Evet, G sıfır bir takım yüz elli dolar çil hali. G sıfır iki ve sıfır beş arası çili yirmi dolar. G sıfır altı takım temizse kırk dolar. Çil ise sekiz yüz dolar. Çok temizse iki yüz elli dolar. G sıfır yedi ve sıfır sekiz arası çili yirmi beş dolar. G sıfır dokuz takım temizi yüz yirmi dolar. Çok temizi beş yüz dolar. Çiğ ise bin iki yüz dolar. Evet, G on ve doksan arası çili sekiz dolar. H sıfır bir ve sıfır bir ve doksan arası çili yedi dolar. I sıfır bir ve seksen bir arası olanlar çili yedi dolar arkadaşlar. Evet, kaynak Doğan Koleksiyon iki bin yirmi dört kataloğu sayfa yetmiş altı. Evet arkadaşlar, bu parayla da ilgili bilgilerimizi sunduk. Elinizde bu paradan varsa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Koleksiyoner sıfır iki Instagram hesabıma da videolarını, görüntülerini gönderebilirsiniz. Paraların değerlendirmesini yaparız birlikte. Tekrardan herkese selamlar, saygılar arkadaşlar.